Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Sevilay'ın telefonunu ben aldım ve antik kentimize gidiyoruz.
Ay ya, üstüm kötü duruyor. Niye hemen öyle çeviriyorsun?
Bizi Zübeyde götürüyor.
Merhaba.
Zübeyde, ehliyeti ne zaman aldın?
Çok küfreddim ben.
Ehliyeti 4 ay önce, yani yılbaşından önce almıştım zamlama.
Oh, çok iyi yapmışsın. Kaça çıkarttırdın?
Kaça? 4'tü sanırım. 4000 lira.
Evet, bunu izleyenler artık 10.000 lira. Onu geçmiştir diyorlar.
Abi de
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Sevilay'ı göremiyoruz.
ben telefonumdan bakaraktan bunlara hikayesini anlatacağım, şey yapacağım. Bu kadar, al ya.
Telefondan bakarak.
Al, kendisi bir saniye çekmedi. Evet, böyle arkadaşlar. Birazdan tekrar açacağım. Evet arkadaşlar.
Ben yukarıdan döneceğim.
Konya yoluna, Konya yolu.
Yukarıdan çıkacağım.
Konya yoluna, Konya yolu.
Ya direkt yukarı çıkıp oradan düz gideceğim. İlla yukarı çıkacağız da ondan buradan çıkmayı düşündüm.
İnsan nasıl yapıyorsan öyle.
Tamam.
Evet, yarış başladı. Geride kaldılar.
Yaşasın.
Uçur bizi Zübeyde, uçur bizi. O 80'i geçemiyor zaten. <laughs> İyi olan kazansın, biz kazanacağız.
Tamam.
Yolu bilmiyor ki bunlar. Nereye gidiyor?
Bak arabada kardeşim var diyor. 3 tane can yok değil.
Buradan geçebilir miyiz?
Gel gel diyor.
Bak.
El işareti yapmayın.
Sokar.
He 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 he.
Sokar beni.
Geçtik onlara. Ziraat Bankası'nın kuyruğunu çekelim. Bayram yaklaşıyor.
Sevilay arkada mı kaldı?
Ya o yolu bilemez, biraz yavaş.
O kayboldu ya bir an.
Ey ben biliyorum.
Eyvah.
Ey geliyor mu?
Buradan döneceğimizi de bilemez ki o şimdi.
Evet.
Bilemez.
Şu an bilemez.
Gitti arkadaşlar, Sevilay'ı kaybettik.
Onu arasanız olur mu?
Sevilay'ı şimdi öbür telefonla arıyorum.
Hayır, arayamayız.
Telefon kılıfım nasıl?
Aa, ablamın telefonu sende.
Ara.
Nereye arıyorsun sen?
Aa,
IQ'm düştü arkadaşlar, aramıyorum.
Emine'yi arayın, Emine'yi.
<laughs> Emine'yi arıyorum.
ben şuradan ya
Ya bu kadar daha ikisizlik görmedim.
Arkadaşlar videoda IQ'm düşüyor. Emine.
araya birileri mi girdim?
Hala yok. Al işte ablamı kaybettiniz. Ben inmek istiyorum.
Hoparlörü aldım.
Neredelerse oraya gidelim de.
Antik kent dediniz şurası mı?
Yok.
Neredesiniz?
Bayağı yukarıda.
Nereye gidiyorsunuz?
Navigasyonla gidiyorlarmış.
Cibilli Antik kenti mi diyor?
Kibiriye diyor. Navigasyonla gidiyoruz.
Ha, navigasyon.
Neyse.
Sen bizi götür, biz onlardan önce gidelim, bekleriz onları biz.
Ben bile anladım be.
Tamam, kapat.
Adalet Sarayı.
Onlar 2 saate gider, biz 10
Adalet Sarayı'nda
Zaten yolun birinde denk düşeriz biliyoruz.
dakikaya arkadaş. Aynen öyle. Kapatıyorum yine.
Merhaba arkadaşlar, tekrardan bizdeyiz. Biz şu an çıkıyoruz buradan. Evet abla, konuş.
Kibir ya. Çok mu kibirli? Hayır.
Hayır, şimdi bu şaka güzel bir şaka da değil ki. Kimse alkışlamadı, reyting yok, kahkaha da gelmedi, gereksiz.
Agora'yı gezeceğiz.
Bu araba da durdu.
Devam et. O da bizi bekliyor la. Ana ben Zübeyde'yi sevdim bu arada ha.
Aynen kız hep çok tatlı değil mi?
Zübeyde buradan benim yorumlarımı izle. Valla ben beğendim. Endüstri mühendisliğiymiş. Sen bana dedin mi endüstri mühendisliği dediler?
Ha, çıkacağız mı?
Bir kilometre var nerede?
Evet. Evet.
Bir de yürüyeceğiz mi diyoruz. Ben ölürüm herhalde. Şuradan atarım kendimi.
Ben çok şişman çıkıyorum ya.
Baksana dağlara geldik dağlara.
Evet, ablam araba sürüyor, şöyle görüyorsun şoförümüz.
Hande da arkana dön de şurayı göster. Dağları Sevilay. Yavaş da keskin viraj, keskin viraj.
Kamerayı biz.
Şuranı uçurursan var ya ölürüm.
Abo.
Çok güzel Sevilay. İki bunun iyi. 30'da git güzel güzel.
Değil mi ya?
Demin ölmüyorsak hiçbir şey bilmiyorum.
Arkamda bir...
Buradan sonrasını yürüyerek gezeceğiz arkadaşlar.
Yupi. Şurada bizim arabalarımız var. Plaka gösterdik, Allah kahretsin. Bu yazıyı okumama gerek var mı? Çok kötü okudum, sen oku hadi.
Hamam, kamu yapılarının oturduğu ana tepenin kuzeybatı eteğine inşa edilmiştir. 2019 yılı itibariyle hamamın doğu ve güney dış cephelerinde kazı çalışmaları tamamlanmıştır. Doğu cephede anıtsal ebatlarda 3 kemer yükselmektedir. Bu kemerler yapının taşıyıcı altyapısı için tasarlanmıştırlar. Böyle bir cümle mi oldu? Yıkanma birimleri kemerlerin üst kolundan itibaren başlamaktadırlar. Böylelikle hamamın zemin kodu yükseltilerek yıkanma odalarının daha geniş bir manzaraya hakim olmaları sağlanmış.
Çekebilir miyim?
İsa abi tabii ki çekebilirsin canım benim. Bak şu anda bana yoldaşlık edecek genç hanımlar şu an karşımda, dünyanın en tatlı bir grubuyla gezeceğim.
Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
<laughs> Gökşen'e selam var size.
O sizin tatlılığınız.
Biz de selam gönderiyoruz.
Bize selam gönderelim. Evet, dünyanın birinci harikası.
Ben açsın kuzum, öpüyorum kocaman.
<laughs>
<laughs> Buraya gel.
Bu Roma döneminden kalmış.
Evet.
Kızlar hem Roma hem Bizans dönemiymiş. İsa abi az önce buranın her şeyini acayip anlattı.
Aa, keşke biz de çıkmadan anlatsaydı.
Videoya da çektiriyor. Birazdan onu anlattırırsınız, çektirtirsiniz. Efsane yani. Önce Roma döneminden sonra depremle beraber Romalılar gidiyor, Bizanslılar geliyor. Hadi başlayalım bari.
Başlayalım.
<laughs> Biliyor musunuz videoları?
Bunu hemen tarih hocama göstermem lazım.
Hocam ben çok çalışkan bir insanım.
Ya ben tarihten zaten yüksek alırım Mukaddes hocam. Muah, harika kadın. Şöyle merdivenlerden, bu merdivenlerden çıkacağız değil mi?
Evet, onlardan çıkacağız.
Evet. Evet arkadaşlar. Tur rehberimiz arkamızda.
Tarih hocana bayağı etkileyici bir sunum hazırlıyor.
Evet oğlum.
Evet.
400 metre gideceksek benden 265 tane yürüyeceğiz demektir.
Bir şey yok. <laughs> Sen merak etme.
Ben o kadar yürüyemem.
Ben seni taşırım.
Ya şapşik.
Boy farkını da görüyorsun. Bir de benden 4 yaş büyük olacak.
Ben çekebilir miyim birazcık?
Bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Tiyatro falan bu taraf bu taraf. Burası ne işe yarıyor? Oradan çıksak ne olur?
Oraya kaçmak için o acil durum çıkışı gibi düşün.
Ya aynen.
Rehberimiz arkadaki abla geliyor.
Sevilay'a da bek, Sevilay da gelmedi.
Ben ablam arayamam.
Telefon burada. Aa.
Emine'yi arayacağız.
Ablam karıştırıp gelemeyecek.
Emine'yi arayalım.
Şoförünüz kayıp.
Evet.
Nerede bu?
Acil durumlar için beni yanlarında taşıyor.
Pratikte iyiyim ama teorikte kötüyüm mü diyorsun?
<laughs> Dikenlere bakın. Bakın.
Bu taşlar da eskiden kalma değil mi?
Full ağaçlara bakın. Dikenler. Doğaya uygun giyindim. Yeşil, kamufle olmak için.
Aa bak şekili şu gel gel bunu çek.
Zaten esmer bir insanım.
Ben.
Aa, Orkun kitabeleri mi? Aman öyle.
Kalp şeklinde değil mi şu?
Onu bunu geç, kalp kırıklıklarını anlatan bir parça yazmış olabilir. Arkadaşlar kalp. Ha? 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 Allah beni beklemiyorsunuz beni hiç. Bugüne kadar ben niye yokum? Kültür varlıklarına zarar verenler. Ben aşağıda bir tane taş düşürdüm ben, sayılır mı?
Herhangi bir şey ceplerseniz.
Koptu.
Sayılır bence.
Sevilay'ı çek. Aa! Ufuklarda bir Sevilay gözüküyor. Ah, Yorgun Savaşçı 0207. Yorgun Savaşçı 07. 07. Antalya.
Rahat kullanabilsinler diye onları.
Arkadaşlar ben biraz ekipten geri kaldım. Koşturdum, yetiştim. Şöyle Kibirya Antik Kent'teyiz. Burası zamanında kadınlara tahsis ediliyormuş.
Burası 8000 kişilikmiş. Yani ilk arabalar burada.
Dünyanın ilk araç merkezi gibi.
İlk araç merkeziymiş dünyanın.
Dünyanın.
Ve burada kadınlar ücret ödüyormuş. Şurada tuvaletler falan varmış. Yani kadınlar ve çocuklar en üstten izliyorlarmış. Onlara kolaylık olsun diye.
Çok iyi aga ya.
Var.
Şöyle tamamen. Arkadaşlar Kibirya Antik Kent'teyiz. Bu zamana kadar neler çekler bilmiyorum. Şarjım %40. %40'lık bir şarjla burada video çekmeye çalışıyorum. Burası ne? Burası opera binasıymış.
Sanırım ben de
Medusa varmış arkadaşlar. Şöyle yeri mi kapatmışlar? Zarar görmesin diye.
Evet. Mozaik şeklinde biraz çukurlu bir yerdi.
Ha biliyorum onu. İnternette görmüştüm. Medusa'da ne tarafa bakarsan o tarafa, <laughs> ben Zübeyde'nin dediğini aktarıyorum burada ama o tarafa dönüyormuş galiba.
Çok saçma.
Hayır, yerde şey varmış, Medusa.
Ne?
Burayı kış şartlarına dolayı kapatmışlar. Bak hatta laylon var. Ne tarafa bakarsan göz o taraf sana bakıyormuş. Ama şu an kış şartlarından kapalı bak.
Neresi ya?
Bak yerde yerde. Burası evet göz var,
Göz mü var burada?
Yüz ifade.
kapatmışlar.
Aa!
Ya internetten fotoğrafını açın bakalım bir.
Gördüm,
Şurada vardı
Hadi çekelim.
yazın var.
şeyde.
Nerede?
Zeynep Büşra abla.
Neyse şimdi diğer taraflara da gidelim. Şarjım yettiğince çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Video çekelim. Burası hamammış. Çekelim be.
Hadi.
Oğlum YouTube Türkiye'nin önünü kapatma.
Antep hamamları.
Sallanır bir onları.
Hele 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 Anteplim.
Ben tef çalıyorum hadi.
Gel yanıma. Aa, su akıyor.
Tabii oğlum sulak yer. Koş sulak yer.
<laughs> Hadi su içelim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben bir ara böyle bir yerde su vardı, tamam mı? Anımı anlatıyorum, beni dinleyin.
Burnuma girdi lan.
Su barajdan geliyormuş, pismiş.
Bu tertemiz, ben teyit ettim.
O zaman suyu içeceğim.
Ellerim ıslak.
Ver benim kuru.
Hani?
Evet arkadaşlar.
Su pis mi ya?
Temiz temiz. Şöyle akıyor suyumuz.
Aa!
Çok güzel değil mi?
Suda tat yok.
Her yeri ıslandı bacımın.
Arkadaşlar, burası bir çeşmeymiş. Buraya bir rehberle geldik. Rehber bizi bırakıp gitti. Dayanamadı. O yüzden pek bilgim yok ama aslan var. Bir de Emre beni kucaklasana, şuraya gideceğim.
Ben de çıkacağım, dur. Adam dağın tepesine ev yapmış.
Hadi lan.
Hani?
Yalnızlık seviyem lan.
Ben de Allah'ın
Arkadaşlar,
Evet.
cezası.
sağ ayağım sakat. Bana dediler ki bir şeyin kopmuş olabilir. Neyimin koptuğunu söylemedi yakışıklı doktor.
Tendon.
Bu şartlar altında ben ta dağın tepesine çıkmış bulunmaktayım.
Ha.
Beni 1000 abone yapıp şu para şeyini bir açalım artık.
İnternet çekmiyor. Çok güzel bir şey açacaktım.
Ya biz nereleri gezdiğimizi bilmiyoruz ama.
Bak.
Oo, çok iyi.
Değil mi?
Şöyle alayım. Bir de yakın.
Ulan bunların derin olur. Ya bir şey söyleyeyim mi? Derin olur.
Bence burası hapishane. İnsanlar giriyor ama çıkamıyor.
Hapishane mi? <laughs> Zübeyde de onaylıyor. <laughs>
Evet.
Of Allah'ım ya, ben kimlerle geziyorum ya?
Bir şey diyeceğim.
Şunu yesin hayvan ya.
Hayatımda ilk kez yılan gördüm desem ne dersin?
Ben yılan tuttum bile lan.
Ben de ilk defa gördüm.
Ya. Başka şuradan sonrasını çeviremedim. İrem.
Ah o güzel gözlerin döndürüyor başımı.
Güzel gözlerin döndürüyor
Lütfen seni izlerken.
Ha bak arabada gaz pedalı diyor.
Ve böyle bir yerdeyiz.
Beni de çek.
Kalp yapalım. Yarım kalp şöyle.
Yarım. Bir dakika, bu kaybolmadı şöyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ne çektiğimi inanın bilmiyorum.
Bence bu değil.
Gel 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 gel, evet arkadaşlar.
Tanıt bakalım.
Burası benim 10.000 yıl önceki küvet. Hep burada takılırım.
İçerisinde çiçekler görüyorum.
Şuralarımda.
Yılan!
Lan.
Şuraları hiç korkmam bu arada.
Şaka be şaka.
Şuralarımda da yanar dönerli meyve tabaklarım falan, şunlar cariyeleri.
Ben...
<laughs> Şöyle şöyle.
Tut lan! Tut lan!
<laughs> Oo,
Bu kadar.
Bunlar çok
çok iyi.
Adam keseleniyorum. Ben de kendim keseleniyorum.
<laughs>
Kol kemiği.
Hemen YouTube videosuna gir. YouTube videosuna gir.
<laughs>
Aa, bu nerenin kemiği?
Lan burada da çene kemikleri var.
Orta parmak olabilir.
Elleşmeyin oğlum ya.
Bak bak.
Tarihe.
Kemikleri sızladı bak.
Buraya bak. Çene var.
<laughs>
Oo!
Aa, bir daha, bir daha.
Oo! Nevrim döndü.
Hadi.
Hadi dön aslanım.
Ay yapamam ben bunu.
Ben tekrar yapacağım. Ben tekrar yapacağım.
Kilise ve mezar kısmı.
Jimnastikçi ol.
Dur ben de deneyeceğim.
Benim boy yok. Çekiyor musun?
Hı hı.
Hadi.
Ay yükseklik <laughs> Lan o iki karış.
Bana bir gösterebilir mi?
Ya.
Ben ölsem de yapmak istiyorum onu bir kere.
Ben seni tutayım. Beni tutmadan da yapabilirdim ben. Ne olur ne olmaz.
Bir dakika, nasıl tutacağım, böyle mi?
Ellerini, hayır şöyle tutacaksın ellerini.
Nasıl?
Sen şöyle tut.
Böyle mi?
Hı hı.
Oha yapamam. Dönemiyorum.
Tamam dönme dönme, kötüsün şu an.
Şöyle burası bir kilise mi?
Evet.
Lan mezarlık var.
Kiliseymiş. Burada İrem diyor ki yatır var diyor. <laughs>
Aa, babaannemin yatırı.
Hadi.
Büyük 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 büyük.
Emine de orada göbek arıyor. Bulursa satacak.
Oğlum ne biçim bir grup?
<laughs> Ya.
Bir göbek arıyor.
<laughs>
Kilisenin altında. Kilise ilahisi açtım.
Ya Emine burada şey arıyor. Define falan arıyor.
Evet ya, Emine maddiyat olarak gelmiş ya.
<laughs>
Ben de. Git git git. Ya İrem beni de çıkar. Dur çıkartacağım da. İlk ben.
Gel.
İrem,
Ben kaldım.
götündeki çiçeği bana mı aldın?
Götümdekini mi?
Arkadaşlar sizin için büyük İrem'in <laughs> büyük büyük babaannesinin mezarını ziyarete geldik.
Şöyle.
Tek sorun şu ki
Ben görüyorum böyle.
Oha.
kilisedeyiz çünkü babaannesi bir Hristiyan.
Almanya'daydı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu beyaz toprağı ilk defa görüyorum.
Almanya'da tek Hristiyandı.
Bak bembeyaz.
İrem şurada çekinelim gel.
Aa, Yahudiler ya normalde dediler beni yakmasınlar, sabuna çevirmesinler diye beni Türkiye'ye getirin dedi.
Gel yavrum.
Burada yatıyor kendisi. Hadi.
Hayır.
Allahümme salli ala.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Dine saygısızlık yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
İşte Jennifer.
Sadece ölüyü Müslüman yaptık.
Çık ayağım çık oradan.
Jennifer Arslan.
Sevilay!
Benim babaannem.
Ayağıma toprak girdi ya.
Yürüyüp şeyi.
Haç haç.
Beni de kurtar.
Jennifer Arslan.
Haç var burada.
Hristiyandı çünkü babaannem.
Şöyle bir fotoğraf.
Katolik, koyu Katolik.
Şöyle videodayım değil mi?
Bu dikkat et şuraya, tek ayağım çıkıyor.
Videodayız değil mi?
Evet.
Tamam.
Koyu Katolik. Bak vallahi bak Jennifer Arslan yazıyor.
Sevil atlayacağım.
Kimse babaannemin adını niye sormadı?
Ha.
Jennifer Arslan yazıyor ya.
Vallahi yazıyor arkadaşlar.
Biri buraya burundan kan damlası attırmış.
Şimdi şova gerek yok. Şuradan çıkalım.
Şovu kes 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 kes.
Ya bir şey söyleyeyim. Hiç güzel fotoğrafım yok.
Kimse beni indirmiyor.
Tipim bok gibi.
Ama ben herkesi indireceğim.
Arabada bir de üstümü 10 sefer değiştirdim. Geç kaldım. 150 metre koştum. Yoruldum. Böbreğim şişti bu kadar. Şunlardan alayım da şunu kesince dönen bir şey oluyor. Bilen bilir.
Döndür geç yapacak arkadaş bey.
Ben topaç yapacağım. Arkadaşlar burada bir mağara varmış.
900'lerde olacağız.
Dur.
Şuradan <laughs> geçiyor.
Öyle.
Mağaranın içerisindeyiz.
Ben burayı mağara sandım ya.
Evet.
Antalya Kemer yoluna giderken tünelden geçenler bilir, burası o tünel. Ama Gölhisar'da.
Ben de.
Ay ben oraya çok kötü girdim. Bu arada ben Ben bunlardan korkuyorum. Yaşlara yardım yapıyoruz. Dur.
Tamam.
Bu balkondan süzülen ışık da ne?
Ah Romeo. Neden Romeo'sun sen?
Bu kadar.
La bu kadar. Neyse tiyatronun kısası mı?
<laughs> Terliklerimi giydim, artık dayanamıyorum. Üstümü de birazdan değiştireceğim. Çok sıcak olmaya başladı. Şimdi mağaraya geldik.
Benim doğal yaşam alanını görecek. Mağaraya ineceğiz.
Mağaraya
Aa!
Benim doğal yaşam alanı lan.
İki kısım kırılık yalnız. Bir şey emin misiniz ineceğinize?
Dikkat et.
Evet.
Evet.
Otur.
Şey iniyor mu?
Bekleyin gençler.
İniyor. Buraya giriş serbest mi?
Kapkaranlık.
Gir.
Flaşı açarız.
Flaşı aç. Hande, senin telefonun, sen de flaş yak.
Aç flaşı, tamam.
Geliyorum arkanızdan. Şurada böyle bir şey var.
Dur bakayım merdiven. Oğlum yürü.
Neler bilmiyorum bunlar. İniyorlar mağaraya.
Hiçbir şey yok, gelin lan.
Yükseklik korkum var.
Ya burası yerin dibi, nereye gelir?
Gel yavrum.
Sağlam mı?
Geç sağlam.
Oh, ben burada yaşarım ayol.
Ay inemem, inemem.
İni, otur oraya. Oraya otur.
Hayır, hayır, sağlam değil.
Oraya otur.
Yürüyorum taraflara arkamda alem.
İrem sağlam değil.
Oğlum biz nasıl indik sağlam değilse?
Oraya otur.
Ya, inmeyeceğim, inmeyeceğim.
Be yani şuraya bir ışık tasarlıyorum benim.
Ya sen de hiçbir şey yok.
Ben ay, ay çok kötüyüm.
Ben gel.
İnemem ben.
Buraya divan tasarlıyorum.
Merhaba.
Buraya şark köşesi.
Gel.
Ya hadi şakalarımı kaçırmayın, gelin.
Ya içeride video çekin.
Bunlar sağlam sağlam, bir şey yok. Gel.
Ama çok dik durmuyor.
Ya gelmiyorsan telefonu ver, biz bir çekelim.
Bas.
Benim mükemmel şakalarımı kaçırdınız.
Ya dur geleyim madem.
Bir şey değil mi? Gerçekten bu sağlam değil.
Ya ninesini gıcırdatayım.
Gel sen in. Bak o sağlam değil.
Verin telefonu.
O biraz kırılacak gibi ama gel.
Ters inersen belki korkmam.
Telefonu verin.
İn hadi, ben de geliyorum seninle.
Hadi otur oraya. Oraya otur.
Verin şura.
Değil mi? Burada yılan falan da var.
Gel. Ver elini.
Ya yüksek yüksek gel.
Tamam, ver elini.
Gidiyorum taraflara.
Bir dakika. Ah.
Tamam tamam, bir şey yok. Gel.
Emin misin?
Evet. Gel gel, ben seni de alayım.
Ah. Buraya giriş serbest mi?
Şurada ne var?
Ya değil gidin.
Aa dur, ilerle ilerle. Çok korkuyorum. Yılan mılan vardır.
İşte kampı burada yapacaktım.
İrem.
Sevilay bak gel, ne yapacağız biliyor musun?
Dur.
Bak.
Işıkları yakın.
Gel.
Işıkları yakın.
Gel yaktım.
Ya ışıkları yakın. Beni bir şey sokar.
Ya salak mısın? Salak salak. Korkma bak seni döverim.
Ah. Ah. İrem.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Şuraya bir ışık.
Allah.
Tavanı tepemize. Çevreye led döşeteceğiz. Şuraya benim divan. Şu köşeye senin divan.
Duvarlara fazla yanaş.
Şark köşesi falan yapacağız aga.
Abi bir şey söyleyeyim.
Abi uzaktan.
İleriye gidiyor mu?
Şuraya bir gel bakayım.
İleriye gidiyor mu?
O ne?
Burası fosil gibi değil mi?
Burası fosil. Burası benim.
Ben buranın fosil olduğunu düşünüyorum.
Klostrofobi tuttu, gidiyorum.
Burası benim büyük büyük dedemin kafatasını.
İrem, İrem. Gidiyorum. Kafamda böcek mi var?
Yok, büyük büyük dedemin kafatasını gördünüz az önce.
Ah, belim.
Bir şey diyeyim mi? Ben çıkamıyorum.
Böyle mağara ama ilerisine gidemeyeceğim. Benim korku var. Onlar içeride ne yapıyorsa yapsın.
Çok kötü. 10 bin yıllık yer. Hadi ya beni pek sarmadı yani. Benim odadan daha güzel aslında.
Benim elimi tutun.
Hadi bakalım.
İlk ben çıkayım, ben seni alırım. Beşik.
Senin bu klostrofobi yükseklik korkusunu bir aşmamız lazım.
At ayağını. At ayağını gel.
Aa, bunu bir şey söyleyeyim, siz olmasanız bunu yapmazdım.
Geldim geldim.
Onları da çek.
Gel.
Hande
Tamam. Sen de gelebilecek misin?
medeni bir şekilde.
Tamam.
Röportaj al, beni bir röportaj al.
Alıyorum.
Mükemmel bir yerde. İlk ben indim diye demiyorum, burada kendimi öveceğim. İlk sonu yok sandım. Gidecektim sonuna kadar. Bir baktım kapanmış. Sonra bir baktım yaşanılabilir bir yer. Bu kadar. Olan varsa açabilirim. Ben de açabilirim.
Burası arkadaşlar mağara varmış galiba ama.
Ters tokası var olan açabilirim.
Bak burası mağara, içine bak.
Ayağımı ezdim. Ya acaba orayı gaza gaza buraya mı girseydik?
Zeynep Büşra.
Ben çubuklarla gazarım. Küçükken çok kazdım ben çünkü.
Yok yine kilitli.
Tel tokası olan varsa açarım.
Var deyip şurada bir delik buldular. Bunlar gidiyor. Aa! Bir şey söyleyeyim, mal mısınız? İrem. İçeriye. Çok dar. Düşünsene bir tane park çekiyormuş her yer.
Hi girl. Nasılım mağarada bir kız?
Merhaba.
Wow.
Küçükken bunlar ne? Burada burası da oda. Oraya girmek çok istedim de.
Neresi? Ha evet ben de bu.
Yakın. Tel tokayla gelelim buraya.
Tel tokanız yok mu yanınızda?
Tarih. Öyle.
Şuraya bir yatak döşeyelim diyorum.
Ha.
Şuraya ledli lambalar, şuraya sekizli avize, şuraya çalışma masası, şuraya mutfak. 1+1 doğal. Merhaba hanımefendi. Ayak numaranız kaçtır acaba?
Çıkarayım da göstereyim de.
Göster bakayım.
Yakın çekim alın.
Oo, 36,5. 36. Ayak fetişleri.
Şöyle çekin.
Ayak fetişi olanlar.
Tam bu kadar yeter.
Allah Allah. Allah Allah.